Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Çok önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Neden çok önemli? Çünkü bu hafta bir tutulma haftası. Yılın ilk tutulması, hatta yılın ilk ay tutulması meydana gelecek. on dört Mart günü Başak Burcu'nda, yirmi üç derece Başak Burcu'nda bir ay tutulması olacak sevgili arkadaşlar. E, C iki tutulmanın etkileri nasıl? Dün yayınladım. Kanalda bunun videosu var. Ondan sonra e, oradan izleyebilirsiniz. Tüm detaylı etkilerini anlattım. Dünyası, Türkiye'si, ondan sonra bireysel etkileri tüm detaylarıyla orada arkadaşlar. Ama bu haftanın oldukça önemli bir hafta olduğunu lütfen unutmayın. Peki bu hafta neler var? Bir kere haftaya bir Güneş Satürn kavuşumuyla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu da aslında biraz bu haftanın çok da böyle renkli, çok böyle eğlenceli bir e, modda başlamayacağını gösteriyor bize. Çok fazla böyle sürekli birileri bize sorumluluklarımızı hatırlatacak, sürekli bir ciddiyet hali, e, sürekli yetiştirmesi gereken işler, sürekli kendi yeterli miyim, yetersiz miyim sorgulaması içerisinde biraz böyle gidip geleceğimizi gösteriyor. Bu hafta yaşayacağımız bazı deneyimler bizi büyütebilir sevgili arkadaşlar. Ee, biraz sorumluluklar, disiplin, e, belki de sabrımızın bir yerde de test edileceği bir e, zaman dilimi olabilir arkadaşlar. Ee, biraz, tabii bunlar balık burcunda bir de kavuşacaklar. Yani hem dağılmak isteyeceğiz ama hem de yapılması gereken işler var. Ee, insanların bizden beklentileri çok fazla artabilir ve biz bu beklentileri karşılamakla ilgili üzerimizde baskı hissedebiliriz özellikle. Ee, çok fazla emek, çok fazla çaba sarf etmemiz gerekebilir. Sınır çizmeyi belki öğrenmemiz gerekiyor ama sağlıklı bir sınırdan bahsediyorum. Bu hafta bize biraz bir yerden bu sınır çizmekle ilgili böyle uyarılarda ondan sonra bulunabilir. İşiniz ve kariyerimizle ilişkili konularda, patronlarla ilişkilerimizde, otorite figürleriyle bizim özellikle sabrımızı biraz test edebilirler. Üzerimize yapabileceğimizden daha fazla yük bindirebilirler. Daha fazla iş beklentileri olabilir. E, ailemizin de bizden aynı şekilde beklentileri çok artabilir. E, ama iyi çalışırsak e, mesela e, zamanımızı, emeğimizi, emeğimizi, paramızı tam doğru şekilde organize edersek ödüllerle de karşılaşabiliriz. Bilginiz olsun. E, biraz kendi hayatımızda sorgulayacağız. Nereye gidiyorum? Ne yapıyorum ben ya? Sorgu, sorgusu suali de gündeme gelebilir. E, ilişki sorumlulukları gündeme gelebilir. Ondan sonra e, bu önümüzdeki birkaç günlük süreçte özellikle pazar, salı, çarşamba günleri ne yapmayacağız? Karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. Çünkü bu Güneş Satürn kavuşumu biz zaman zaman karamsar düşüncelere, karamsarlığa da itebilir. Hafta ortası itibariyle ise e, Merkür ve Venüs kavuşacak. E, fakat Merkür de geri gitmeye hazırlanıyor. Bahsedeceğim birazdan.
E, Venüs zaten geri harekette retro. O yüzden de e, bu hafta biraz böyle e, unutulmuş birer birer eski aşklar, eski dostlar şeklinde olabilir. Hal böyle olunca eski eski partnerler, eski sevgililer, eski dostlar gündeme gelebilir. Onlarla yaşadıklarımızı, eskileri yad edebiliriz. Ya da eski yaşadığımız deneyimlerden ders çıkartabiliriz mesela. E, Merkür Venüs kavuşumları eski sevgililerden haber almayı getirebilir. Ya da siz de tabii ki birilerine haber uçurabilirsiniz. Siz de birilerinin eski sevgilisisiniz sonuçta. Yani e, birçoğumuz sıfır kilometre değil. Hani sıfır kilometreysek eğer bizim eskilerimiz gibi biz başkasının eskisi. Ay neyse şu an karıştırdım bu, bu denklemi. Şu an buraya geçiyoruz. Neyse kısacası eski meseleler gündeme gelebilir. Eskiden kaybettiğiniz değerli eşyalarınızı bulabilirsiniz özellikle hafta ortası itibariyle sevgili arkadaşlar. Merkür Venüs kavuşumları genel anlamda aslında tatlı zamanlardı. Fakat ikisi de retro olması biraz sıkıntılı. Hızlı karar vermeyin. Ne ilişkilerde, ne parada, ne işle ilişkili konularda. Bu hafta sakin kalma haftası. Bu hafta hızlı karar verme haftası değil sevgili arkadaşlar. Sükuneti, sükunetimizi koruyoruz. Sabrımızı koruyoruz. Ee, her şeyi planlı, düşünerek, organize, ani ani böyle çıkışlar yapmamaya özen gösteriyoruz. E, bunun yanı sıra bir de bu hafta tutulma var. Tutulma videosu zaten cuma günü olacak tutulma. Tutulma videosu zaten kanalda var. Oradan izleyebilirsiniz. Önemli bir tutulma çünkü bu tutulma. E, hafta sonuna geldiğimizde ise cumartesi günü Merkür Retrosu başlayacak ayın on beşinde. Ayın on dördü on üçü gibi zaten böyle durdu, etti, kalktı falan filan. Hani bunun etkilerini zaten göreceksiniz. üç hafta koyun üzerine on beş günün işte e, Nisan'ın ondan sonra bir on, onuna kadar falan böyle ortalama e, etkisi olacak Merkür Retro. Yani bu videoyu izliyorsanız artık e, verilerinizi yedeklemenin zamanı geldiğini siz de duyacaksınız. Cep telefonunuzu yedekleyin. Alacağınız tüm elektronik eşyaları salı, çarşamba, max çarşamba. Çarşambayı geçmeyin, alın. Başlatmayı düşündüğünüz işlerinizi bence bir salıya kadar başlatın. E, retro zamanları eskiden yarım kalan işlerinizi, projelerinizi halletmeniz için çok tatlı ve iyi bir zamandır. Ama yeni işler için no. Ee, tabii ki bir Merkür Retrosu geliyor. Ne yazık ki geliyor. Ee, elektronik aletlerle ilgili problemler yaşanabilir. Hızlı koşta başlayacak retro. Hızlı karar vermekten, hızlı düşünmekten, hızlı adım atmaktan, hızlı hareket etmekten dolayı zarar görebiliriz. O yüzden sakin kalmaya çalışıyoruz. Ee, cep telefonları bozulabilir. Yanlış yerlere mesajlar gidebilir. Kuryelere yanlış ürünler verebilir ya da yanlış adreslere yanlış ondan sonra işlemler yapabilirsiniz. Aman gözünüzü seveyim arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin bu Merkür e, retrosu süresi içerisinde. En nihayetinde üç hafta sürecek bu Merkür retrosu, unutmayın ki. E, ve bu Merkür retrosu içerisinde özellikle e, bizim birazcık daha e, işte eskiden başlattığımız projeleri tamamlamamız. E, mesela yeni bir şey hayır, iyi bir süreç değil. Ondan sonra bu Merkür retrosu içerisinde E, çünkü yeni bir şey başlama motivasyonumuz çok yüksek olacak. Çünkü Venüs Koç'ta, e, Merkür Koç'ta, e, Güneş de geliyor. Ayın yirmi birinde gelecek. E, o da Merkür Retro yine Koç'ta retro olacak Güneş'in geçmesiyle birlikte. Hep ay onu da başlatayım, onu da yapayım, öyle zıplayayım, onu da şey yapayım. Hep bu duyguda olacağız ama yapmamak gerektiğini aslında bilmemiz gerekiyor. Şimdi tabii ki bu tutulmayla birleşecek bir de bu Merkür Retrosu. O yüzden bu Merkür Retrosu'nun etkisini ve gücünü de ne yazık ki arttıracak tutulmayla birleşeceği için. Ee, biraz tabii ki bizim kafamız biraz bulanık olacak. Çünkü tutulmada e, Satürn balıkta, Ay Başak'ta, Ay Başak derle toparla temizle, ondan sonra işin gücüne bak. E, Satürn de balıkta, ay biraz hayallerimi dağıtsak, biraz iş yapmasak mı, tembellik mi yapsak? Biraz bunun ikisi arasında gidip gelebileceğimizi açıkçası gösteriyor bize. E, bu hafta biraz karmaşık bir hafta. Hani neresinden tutsan elimizde kalıyor aslında. O yüzden bu haftanın genel teması içerisinde sakinliğimizi ve sükunetimizi e, korumanın çok daha böyle değerli ve önemli olacağını düşünüyorum. Tüm bunların dışında hepsini bir kenara koyacak olur isek eğer, e, aslında tüm bu retrolar bizim dinlenme zamanımız, sakinleşme zamanımız, gözlem yapma zamanımız. Yani aslında hayat bize diyor ki dur, nefes al, sakinleş, gözlemle. Neler oluyor, neler bitiyor. Sen hayatı böyle motor takmışçasına yaşarken kim bilir neleri kaçırıyorsun aslında. İşte retro zamanları tüm bu kaçırdığımız her şeyleri görmek açısından da çok da değerli zamanlar, bilginiz olsun. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize keyifli, tatlı, biraz karmaşık bir hafta biliyorum. Ama inşallah bu zamanları da tatlı tatlı halledeceğiz ve geçeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.